Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.
İsrail'in İran'a saldırıları hazırlıkları içerisinde ABD istihbarat belgelerinin Tahran ile bağlantılı bir Telegram hesabına sızdırıldığı iddialarının yankıları sürüyor. İran'la bağlantılı Telegram hesabından yapılan paylaşımda ABD istihbaratından bir kaynak, İsrail'in İran'a kapsamlı bir saldırı için yaptığı hazırlıkları detaylandıran 15-16 Ekim tarihli Ulusal Jeo Uzamsal İstihbarat Ajansı'na ait son derece hassas ve çok gizli ABD istihbarat belgelerini bizimle paylaştı denildi. Sızdırma iddialarının tartışmalara yol açarken belgelerde İsrail Hava Kuvvetleri'nin üslerinde son zamanlarda gerçekleştirilen ve İran'a saldırıları amaçlı olduğu değerlendirilen bazı saldırı planları ve mühimmat ikmali gibi stratejilerin detaylı olarak anlatıldığı belirtiliyor. Söz konusu belgelerin ayrıca İsrail ordusunun bu hafta İran'a saldırı hazırlıkları kapsamında savaş uçakları, insansız hava araçları ve karadan havaya füzelerle tatbikat yaptığına işaret edildiği kaydediliyor. Konuya dair The Jerusalem Post gazetesinde konuşan ismi açıklanmayan üst düzey bir İsrail yetkilisi ise İsrail Savunma Teşkilatı sızıntının farkında ve bunu çok ciddiye alıyor dedi. Öte yandan CNN'in haberine göre Amerikalı yetkililerin ise olayı son derece ciddi olarak nitelendirmekle birlikte sızıntının İsrail'in planlarını etkilemeyeceği düşüncesinde olduğunu ifade ediyor. ABD eski Savunma Bakan Yardımcısı ve emekli CIA görevlisi Mick Murray, söz konusu sızdırma iddialarından ABD ile İsrail arasında gelecekte güven sorununa yol açabileceği değerlendirmesinde bulundu.